Pencere tencere.
Asıl Ohrid incisi zehirli olur ve insanlar yediğinde onu öldürür. Mavi donu var gördüm.
<laughs> Mavi donum var.
<laughs> Sence? Ciddiyim tabii ki. Niye kaçayım ya?
Her bir midye çıkır çıkır yaptığında Mardin'de bir çocuğun gözyaşı dökülür. <laughs> Şey ne kadar güzel ya, Avrupa'dayız. Avrupa değil gerçi, biz Balkanlardayız.
Daję co najlepsze, czy to. Daję co najlepsze, czy to.
Günaydın. Ohrid'deyiz bu sabah. Buradaki tam birinci günümüz. Dün akşam gelmiştik. Sabah kahvaltımızı yaptık. Yola çıktık. Şimdi merkezdeyiz. Çar Samuel Kalesi'nin olduğu yere geldik. Burada bir otopark bulduk. Ücretsiz olduğunu düşünüyoruz. Arabamızı park ettik. İçeriye gireceğiz. Çar Samuel Kalesi'nden bahsedeyim birazcık. Burası milattan önce 4. yüzyılda yapılmış ve ismini Macar Çarı'ndan, yani burayı yaptıran Çar'dan alıyor, Samuel'den alıyor. Manzarası çok güzel çünkü bayağı tepedeyiz şu anda. Bütün şehri gören bir noktadayız. Yukarıda görüşürüz. Burası Upper Gate olarak geçiyor. Kalenin üst kapısı olarak geçiyor. Araç trafiğine açık ama biz aracımızı burada bıraktık. Yukarıya yürüyerek çıkacağız.
Daję co najlepsze, czy to muza, czy to miłość. Nie dam ci nic więcej, chociaż tego mam tu kilo. Moje serce nie jest lekkie, ale nigdy nie zwolniło.
Nasıl bu evlerde yaşanır mı?
Yaşanır bence ya, çok tatlı. Sokaklar biraz hafif yokuş ama.
Hafif yokuş mu? <laughs> Yo. Bir dakika.
<laughs> Bilmem, 500 metre tahminim.
Tahminen ne kadar var yani? Nasıl tahmin ya?
Bir şey diyeceğim.
Batman'in araba var yanında, gördün mü?
Artık kale yazmıyor, farkında mısın? Bunlar başka yere gidiyor mu? <laughs> Biz bunlarla gidiyoruz ama arkadan da devam ediyor.
Nasıl yani ya?
Tekvando takımı geliyor arkadan.
Tekvando takımı mı?
Evet, geliyor arkadan. Dikkat et, ters ters konuşma.
Tekvandocu olduklarını nasıl anladın?
Ters konuşma.
Nasıl anladın tekvandocu olduklarını?
Formalarıyla gelmişler.
Tekvando olduğunu nasıl anladın?
Belli belli, tipinden belli, hepsi çevik. Zeki, çevik ve dinç.
Dolayısıyla tekvandocular mı?
Ahlaklı. Bana öyle gibi geldi.
Neyse, bunlar nereye gidiyorsa biz nereye gidiyoruz? Kaleye gitmemiz gerekmiyor mu?
Valla ben de bilmiyorum. Kale bu yolda diye düşünüyordum. Bir anda tabelalar kayboldu. Şuraya bakalım, sorarız olmadı satıcılara.
Bu şekilde bir geziye <laughs> hazır değildim ben.
Gel gel. <laughs>
Hani biliyorsun sanmıştım.
Tamam canım, gidecek yolu biliyoruz da açmadım herkes buraya gidiyor diye. Herhalde doğru diye düşündüm.
Bunlar da geri dönüyor.
Hello, good morning.
Hi, good morning. You're welcome.
Is this Ohrid pearl?
Yes, this is
Ah, okay.
natural. This is shiny with emulsions.
Uh-huh.
This is natural with hematite combination. This is natural also.
Okay, what about prices? I mean, differences.
You have of 10 euro, about 50.
Uh-huh. Ah, okay.
You have nice price.
This one is 10 euro.
Ah, perfect.
Yeah, you have colorful of this, like this, 15 euro.
Ah, yeah, perfect.
This one is nice price and wonderful, complete. 15 euro set, 900 euro.
Yeah, this is the best one, I think.
Wonderful baby color and bigger also natural, 20 euro set, bracelet necklace.
Yeah. Okay, thank you. We will come again maybe. Thank you.
Where you from?
We're from Turkey.
Hoş geldin. Would you like to know this complex?
<laughs>
Speak English?
Actually, yeah, we speak English, but we were planning to go up for the castle.
Fortress. This is very nice complex. I was guide with Turkish ambassador. I'm professional tour guide.
Oh, really?
Oh,
This is my license. Do not go with nobody who talking that is guide without license. So I'm woman with two university actually, <laughs> natural science and tourism.
Hmm.
perfect.
This is my license, and this is me when I was beautiful young.
Let's come. <laughs> Yeah, you are beautiful.
You're still beautiful and young.
And <laughs> now I'm old grandmother now, but I was a guide with all planet land because I speak 5 foreign languages.
<laughs> Hmm.
So at the moment I study Italian, <laughs> French, English, German, Serbo-Croatian, I can <laughs> but I we have Orthodox Church and Islamic Turbe, Sinan
Ah. Oh my God, perfect.
Hmm.
Yusuf Çelebi.
Both.
But that was mosque here also. So it's Roman ruins. So if you want, this my book is only 200 dinars, and you can read all history for archaeology, catacomb in the church, Roman ruins, what they are, why Hitler symbol is here. So it's very interesting complex with transformation in mosques.
Hmm.
And patron of Ohrid, the grave of Saint Clement is here. And when you are in this church, you are in church because it's built in Catholic Roman Basilica, in Catholic, in Islamic, in Orthodox, 3 religions in
Mm-hmm.
Mix.
one. So it's very nice energy. Behind the church, you can make amazing food. But entrance is 3 euros here.
Okay. Ha, entrance 3 euros.
You must pay, yes.
Okay. Okay.
This is 200 dinars, my book. I writing myself, it's not from internet.
<laughs> Congratulations.
Age is not important if you use your brain.
Yay.
Yeah, you're right.
And at the moment, yes.
You need to continue your brain.
What is your profession?
I am civil engineer.
And this is this.
<laughs>
So at the moment when I have no tourists, what I doing? I learning Italian in Duolingo.
Yeah, Duolingo is perfect.
It's very, very easy.
<laughs>
Left and in the corner right, only 5 minutes distance. Understand lot Turkish words.
Stop.
Teşekkürler, afiyet olsun, güle güle, kaşika, pencere, tencere,
<laughs> Yay!
<laughs> Pencere.
muslika, aşk olsun, mahvedin.
Geographies. <laughs> Geographies are so close to each other. So, and lots of people who speaks Turkish very well in Macedonia.
They are character very. My daughter, yes, my daughter is PhD student. She studied Doctor of Science in the United States.
Oh, really?
And the best friend is Leila from Antalya.
<laughs> Okay, we'll come again.
Kardeşi.
We'll come again.
Thank you. See ya.
Şu siyahlar.
Zehirli miymiş?
Onlar Ohrid incisi diye geçiyor. Asıl Ohrid incisi zehirli olur ve insanlar yediğinde onu öldürür.
Ciddi misin, şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Sence? Ciddiyim tabii ki. Sakın elleme. Ben sana söyleyeyim, istiyorsan dene.
Yesene. Güzel içerik çıkar bak. Bir tane ye ya.
Ben yemem, ben hikayesini biliyorum. Ben keriz değilim. Ormanın içindeyiz.
Arabayla geliniyormuş buraya.
Nasıl gelmiş abi o? <laughs> Sanki arabayı alıp oraya koyup kaldırmış gibi.
Araba buradaymış, sonra etrafına ağaç dikmişler.
Gibi. Kalenin girişindeyiz. Giriş ücreti var. 120 dinarmış. Şimdi şu an Ohrid Kalesi'ndeyiz. Çar Samuel Kalesi'nin üstüne çıktık. Duvarları neredeyse tam olarak günümüze kadar korunmuş şekilde duruyor. Maalesef içerisindeki kalıntılar tam olarak korunamamışlar. Ama şu an buradaki manzara, etraftaki sokakların görünümü, Ohrid Gölü'nün görünümü harika görünüyor yukarıdan. Çok güzel bir manzara var havada. Beraber izleyelim. Baksana bu da alt duvarı. İki duvar varmış mı yani? Ya da burası yaşam alanı gibi bir şey miymiş acaba?
Varmış mı yani mi?
Ama baksana bu büyük kale şey duvarı, bu biraz daha ince geliyor.
Ortada ne var?
Bence o kuyu ya da depo ya da hayvan şeysi.
Öyle kuyu mu olur ya? Arena yapmışlar oraya. Kavga ediyorlar şu an.
Ha, aynen aynen. <laughs> Karşıda bak sahiller falan var göle girilebilecek. Oralar güzel duruyor.
Ha, burada göle giriliyor mu?
Tabii tabii. Hatta şey derler, bildin mi? Ohrid Gölü'ne girerseniz istiridye kabuklarının sizinle konuştuklarını duyarsınız. Bıdı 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 çıkı çık yaparlar derler.
Ne yaparlar?
Onların size fısıldadıklarını dinleyin, bu eşsiz pıtı pıtı böyle şey açıp kapanırlarmış.
Hayır, ne yaparlar istiridye kabukları?
Sizinle konuşurlarmış.
Midyeler yani. Ne derlermiş?
Midye kabukları.
Beni yemeyin diyorlarmış.
Hayır, Ohrid Gölü'nün eşsiz sularına girdiniz, hoş geldiniz derler. <laughs> Öyle derlermiş tabii. Ama sonradan derler ki işte meğerse <laughs> evet <laughs> öyle derlermiş ama aslında meğerse o çıkır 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 kabuklarının sesi Ohrid Gölü'nün altından akan yeraltı sularının karışımından gelen o şıkırtılarmış meğerse.
Sonradan bizim Mardinliler onları keşfedince
Ama onu öyle demiyorlar tabii. Daha romantik bir sözleme söylüyorlar. Yazın gelseydik ben de o sesleri duyup Ohrid Gölü'ne gelmeyi çok isterdim aslında.
işte ben diyorum her bir midye çıkır çıkır yaptığında Mardin'de bir çocuğun gözyaşı dökülür.
<laughs> Salak.
Hı?
Ohrid mi Üsküp mü?
Ohrid.
Valla.
Tabii ki de. Matkayı at Üsküp'ten. Üsküp. <laughs> Yani güzel tabii ama bence burası daha doğal güzellikleri olduğu için daha iyi. Ben daha çok doğa manzarası seviyorum.
Bak görüyor musun teyze kaç yaşında çatır çatır İngilizce konuşuyor.
Helal olsun be. Biz olmadı, biz geliştiremedik. Tabii onun orada doğmasıyla da ilgili olabilir.
İngiliz olması lazım.
Ya da. <laughs>
Yine sen hep bahanelere sığınıyorsun. Evler karar verememiş gibi. Hani lüks mü olsak yoksa köy evi mi olsak?
Evet, bu sonradan yapılmış ama modern. Bunlar yazlık taraflar, modern.
Yazlık mı?
Evet, garajı marajı var. Adamın araba park ettiği yerin manzarasına bak.
Aradan deniz görünüyor.
Çok iyi. Sokaklar çok güzelmiş ya.
Sarıyer'de de var bunların aynısından biliyor musun?
Ha.
Sarıyer'de yeni mahalledeki yalılar da böyle.
Ama bu kadar dar mı yani?
Dar ama yol var arada. Bunun gibi değil. Asfalt normal yol var. Ama sonrasında böyle deniz kenarında denize sıfır villalar var. Ya villa değil de böyle yalı.
Fıtı fıtı. Ay gelme gelme gelme. Kaybolursun, gelme. Burası Ohrid'in Kaneo tarafı diye geçiyor. Bölge olarak ismi Kaneo. Devam edelim bakalım. Çok güzel bir yol var. Şey andırıyor biraz, mezarlığa gidiyormuşsun gibi ama güzel duruyor yine de.
<laughs> Gerçekten içim açıldı.
Öyle gibi durmuyor mu? <laughs>
Yanlış yoldayız ama yol nasıl güzel.
Ne yaptın ya teyze, niye kopardın onu?
Teyzem. Ya Allah duyduk.
İşte sus. Dayak yeriz burada bak. Yabancı yer.
<laughs> Küçükmüş ya. Ama yeri çok güzel.
Olmasıyla ilgili değil. Baksana yerine.
Aa denize giriyorlar. Yani göle giriyorlar.
Nerede?
Aşağıda.
Oha! Oha, harbiden gidiyorlar. Biz de girelim mi?
Deli misin ya?
En azından aşağı gidelim. Mavi donu var, gördüm.
<laughs> Mavi donum var.
Ya sonunu kendi getiriyor.
Şurada da zenginler teknedeki koltuklarıyla onları izliyor.
O 25 euro olan tur işte.
Bayağı yüzüyorlar yani, öyle sadece ıslanmak da değil. Hava şu anda 8-10 derece falan ve gayet de soğuk bu arada.
10 derece evet. Esiyor. Aziz Yuhanna Kilisesi'ne geldik. Buraya bir 10 dakika falan yürüdük kaleden aşağı doğru. Burası Ermeni ve Bizans mimarisinin birleşimiyle yaptırılmış aslında. Bu arada Ohri'de yılın 365 günü ibadet edebilmek için 365 tane kilise yaptırılmış zamanında, şehir ilk kurulduğunda. Tabii çoğu günümüze kadar gelememiş ama bu şu anda bu kiliselerin en güzel konumuna sahip olanlardan bir tanesi. Tam gölün kıyısında ve etrafında başka hiçbir şey yok. Mükemmel bir manzaraya sahip.
Kocaman devasa bir kilise.
Kocaman devasa değil, küçük ama tatlış bir kilise. Bak işte dediğim yer şurası. Şunun en ucu. Ben oraya gideceğim, şey diyeceğim. Ey Ohrid. <laughs> Sen büyüksün ben mi diyeceğim. Tamam mı?
Gitti hadi.
Ya şimdi kilise ziyaretimizden sonra. Diyecek saygı diyor.
Uyarıyı anladın mı şimdi?
Evet, çocuklar mayo öyle girdiler ya.
Sarı bikini ve sarı mayoyla giriş yasak galiba.
Peki biz girebiliyor muyuz?
Mavi donu vardı, o girebilir. Ok 3 euro diyor.
Şuraya ama bir şey demedi adam. Dikkat et. Bir şey demedi adam. Sadece kamera yok dedi.
Kaçtık çünkü.
Kaçmadık canım. Normal yürüdüm ben. Niye kaçayım? Niye kaçayım ya?
<laughs> Şakaya bak.
Aşırı yavaş kaçıyorsun.
<laughs> Üstüm çok ağır.
<laughs> Slow motion çekiyormuş gibi.
Ohri Gölü, Ohrid diye de geçiyor. İncisiyle meşhur. Tabii şu an gerçek çıkmıyor diyorlar artık yani. Kalmadı diyorlar ama pek çok yerde satıcılar da incileri satıyor, hala devam ediyor. Sahte diyenler de var. Gerçek yüksek fiyatlı diyenler de var.
Ama kadın şey diyordu. Sahte olanları söylüyor yani. Hani imitasyonu şu kadar fiyat, gerçeği şu kadar fiyat diyor. Ama gerçeği de gerçek mi bilmiyoruz tabii.
Ama şey diyor, 10 euro imitasyon, 15 euro gerçeği diyor. Sanmıyorum öyle bir fark olacağını.
İşte 5 euro kadar fark var arada.
Alacağım yine hatıra olsun diye alırım herhalde ama.
Alacağım mı? Almayacağız diye konuştuk ya.
Ya bakarım, beğenirsem güzel bir şey.
Alacaksın yani.
Hatıra olsun diye <laughs> bakarım yani.
Alacaksın yani.
Ama sahte olduğunu düşünüyorum ben de, gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Ona rağmen alacaksın.
Bir de siyah inci çıkıyormuş işte. Siyah dediğim biraz böyle morumsu, renkli bir inci çıkıyormuş. O da Ohrid incisi diye geçiyor. Bence çok tatlı.
Alacaksın yani.
Bakacağım.
Alacaksın yani.
<laughs> Burayla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında bir kampanya ile ilgili duyuru yapmak istiyorum. Şimdi ben buradayken gezi esnasında tüm notlarımı alıyorum. Web sitemde bulabilirsiniz bu seyahat planlarını. Döndüğümde de olabildiğince çabuk şekilde yayınlamaya çalışacağım. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen yayınlanmış olurlar. Yayınlandığında eğer Ohrid planını edinmek isterseniz şöyle bir kampanya olacak. Üsküp planını alırsanız Ohrid seyahat planını ücretsiz şekilde size göndereceğim. Yani bir alana bedava gibi olacak aslında.
Wow.
Evet, öyle bir şey planlıyorum. Çünkü genellikle iki şehri geziyorlar buraya geldiklerinde insanlar bizim yaptığımız gibi. Hem Üsküp hem Ohrid şeklinde dolaşıyorlar. Planları da ayrı ayrı ama yine de birleştirilip tek bir rota haline getirilebilir durumda olacaklar. Haberiniz olsun, aşağıya adresi bırakırım. Rubevi aile evine geldik. Burası aslında bir müze. Üç katlı bir ailenin evine aitmiş daha önceden. Bu ailenin ismi de Rubevi ve Urejnika diye hatırlıyorum. 1864 yılında inşa ediliyor bu ev. Farklı bir tarzda inşa edildiği için aslında ilgi çekici bir yer buraya göre. Bizim aslında Safranbolu evlerine benziyor. Sadece çok katlı hali bence. Şimdi müze olarak kullanılıyor. İçerisinde işte küçük heykeller, o zamana ait, orta çağa ait paralar, kullanılan ticari belgeler ve sanatseverlerin seveceği birkaç eski çağ, orta çağdan örnekler bulunuyor. İçeriye giriş ücretli. Ohrid Çarşısı'nı gezelim. Burası yani Türk çarşısı olan bölümü de varmış içeride ama genel olarak insanların alışveriş yaptığı işte kuyumcuların, exchange ofislerin, hatta bankaların falan, bankada gördüm. Yeme içmenin olduğu bir yer. Büyük bir cadde, ana caddeden oluşuyor, tek bir cadde. Her işinizi görebiliyorsunuz. Bubble tea bile var, vay be.
<laughs> Nasıl bir kıstas ya? Bubble tea bir kıstas mı?
Benim için kıstas değil ama ne bileyim gençler için.
Bak yine kasino var ama.
Kasino bile var aynen.
En ücra mahallelerde bile var kasino. Çarşıda tabii ki olacak da.
Evet ya, seviyorlar herhalde.
Hareketli ama Ohrid Çarşısı.
Evet, bayağı kalabalık.
Yani Üsküp'te, belki Üsküp'te akşam gezdiğimiz için bize o kadar sakin geldi de.
Beğendim ya, güzel bence. Hareketli. Sence?
Bence de hareketli ve güzel. Yine Türkçe yazılar çok fazla ama. İnci gümüş falan yazıyorlar.
Evet, sana dedim işte bu Türk çarşısı diye de geçiyor yani ama full Türk değil anladığım kadarıyla. Ara ara Türkçe yazılar, dükkanlar var. Arabamızı park ettik. Şimdi biraz gölün etrafında yürüyeceğiz. Hem oturup bir şeyler yiyeceğiz, alışveriş yaptık. Hem de belki gün batımını izleriz. Keyifli olacak.
Sokakları falan güzel ama baksana tatlı.
Evet, bence de tatlı. Ya ama çok değişken. Şehir merkezi bence bu kadar iyi değildi. Gölün etrafı daha güzel.
Ama yine de Ohrid mi Üsküp mü desen bence Ohrid ya.
Bence de Ohrid.
Mutlaka gelinmeli yani. Eğer Makedonya'ya yolunuz düşüyorsa.
Bence de.
Park etme konusunda diğer Avrupa ülkeleri ya da Sırbistan mesela. O da hani Avrupa ülkeleri dışında sayılabilir.
Hı?
Onlar kadar katı değiller.
Değiller. Sokak aralarına park edebiliyorsunuz yani.
Ya yine parking zonlar var ama biz hiç park ücreti bir tek şeyde Üsküp'te ödemiştik. Kapalı otoparka.
Evet, o da çok merkezi bir yerdeydik artık. Türk çarşısının oradaydık ve sokak yoktu park edebileceğimiz.
Evet.
Orada garaja girdik bir tane. Ne kadardı? 80 dinardı.
2 saati falan.
2 saati 80 dinardı. Saati 40 dinara denk geliyor işte 20 lira falan gibi bir şey. Burada da özellikle yerde işaretli yerlere koymadık. Yani yeri boyanmış şekilde işaretliyorlar ya park yeri için.
Hı hı.
Oralara koymadık. Ücretli olacağını düşündük ama sokak aralarına işte bu şuradaki arabalar gibi koyabiliyorsunuz. Dün de öyle yaptık, bıraktık, bir şey olmadı. Bugün de aynı şekilde.
Bakalım inşallah bir şey olmaz.
İnşallah bir şey olmaz yani.
Olursa update ederiz bu kısmı.
<laughs> Aynen. Şimdi Ohrid Gölü'nün yanına geldik. Oturup bir şeyler yiyeceğiz. Gün batımını izleyeceğiz. Hava da çok güzel şansımıza. Ohrid'i bitiriyoruz, kapatıyoruz artık burada. Umarım bir daha yolumuz düşer, gelebiliriz. Şimdilik hoşça kalın.